Senin öldün ay.
Sen Shinobu'sun değil mi? Yalakanem.
Hatırlamak zorunda değilsin. Beni iğrendiriyorsun. Bu yüzden adım almam.
O zehir inanılmaz güçlüydü. Çok geç olana kadar fark etmedim bile.
Fark etmeyeceğimi düşündüm. Tam hayatında bir iblis yapmama yardım et.
Nasıl?
Seni kendi zehrimle öldürmek istedim ama... Seni öldürme şansına daha yüksek olmasını istedim. Muzan hala hayatta. Ama eminim ki yoldaşlarım onu öldürecek.
Bu da ne? Artık bir kalbim yok ama atıyormuş gibi hissediyorum. İnsanların aşk dediği buymuş demek. Vay canına. Bu iş gerçekten güzelmiş. Shinobu. Hey. Benimle cehenneme gelmek ister misin?
Cehenneme kendini s**tirin.
Bu kadar işte ya. Seni yenmek bu kadar kolay. <laughs> Bir say. Ne oldu la, koyduk mu la? Zafer bizim Kano. <laughs> Herkesin bir annesi vardır Inosuke. Ama beni terk etti. Benim bir anneye ihtiyacım yok. Bazı sebeplerden olmuş olmalıdır. Eğer seni sevmiyorsa adım veya kıyafetlerin olmaz Inosuke. Dinle Kompachiro, ben bir ailen olduğunu hatırlamıyorum. Ama bunlar aynı şeyler değil Inosuke. Böyle konuşma lütfen. Ben eminim ki annen seni çok seviyordu.
Bu Shinobu'nun saç tokası mı? Zar zor verebiliyorum. Shinobu, iyi savaştın mı?
Yoldaşlarıma yardım ettiğin gibi bana da yardım ettin. Tek başıma zor olurdu. İyi savaştın mı?